Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz. Spiritüel kahve falına sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım falınızda güzel şeyler çıkmıştır. Umarım da sorularınızın cevabı olur bu. Beklentinizi karşılar. Aynı anda birkaç tane köklü değişiklik, yani köklü de demeyeyim aslında, köklü değişiklikler değil ama aynı anda bütün değişikliklerin bir arada olması sizde toplamda köklü bir değişime neden olmuş olacak. Yani bir sürü şey aynı ana denk gelecek hayatınızda. İşte yani böyle sonradan bakınca diyeceksiniz ki işte yani bir ay içinde, 2 ay içinde hayatımda bir sürü şey değişti gibi. Ve dolayısıyla bunlar da toplamda bayağı bir köklü bir değişim yaşamanıza, huyunuzun, suyunuzun da hatta alışkanlıklarınızın da değişmesine neden olacak görünüyor ama güzel oluyor. Bu bir nevi böyle yeniden doğuş gibi, böyle bir tazelenme verecek size, bir tazelik verecek, yani yeni bir enerji verecek. Bir şeyi ritmik yapamadığınız için olmuyor. Nasıl tarif etmeli bilmiyorum ama hani böyle neden yapıyor olmuyor? Hep eksik bir şey bırakmıyorum, hepsini yapıyorum falan diyorsunuz ama orada o sıralama, hani bazen böyle üst üste 2-3 gün yapıyorsunuz bir şeyi. Sonra arayı, sonra başka bir, yani ritim bozukluğu var. Ritim bozukluğu nedeniyle de aynı istikrar gösterilmediği için melodi bozuluyor, şarkı bozuluyor. Yani yapacağınız şey ulaşmıyor amacına. Sadece hani istikrarlı bir şekilde her şeyi mesela hep aynı gün aynı saatte yapmanız lazım. Atıyorum bir şey yapıyorsunuz. Ya da hep aynı şekilde yapmanız lazım. Hep aynı yoldan gitmeniz lazım gibi. Yani orada o ritmi korursanız, mesafe olarak özellikle zaman olarak eşit aralıklarla yaparsanız yaptığınız şeyi, burada yani amacınıza ulaşmama gibi bir durumunuz yok. Nasıl ki bir damla betona damladı mı her gün tık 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 aynı hızla damladığı zaman o betonu deliyorsa, burada böyle bir sistematik vuruş gerekiyor, yani çivi çakar gibi. Ama siz o sistematiği bozduğunuz için, bir vurup bir vurmadığınız için, düzensiz gittiğiniz için olmuyor, sonuca ulaşamıyorsunuz. Böyle bir durum yani aslında. Yoksa hiçbir eksiğiniz yok. Hatta belki fazlanız var. Evet, biraz böyle yani zihninizi rahatlatmak için bir şeyler yapacaksınız. Yani böyle meditasyon gibi sessiz bir köşeye çekilip bir şey düşünmemek. Yani biraz kafanızı boşaltacaksınız. Yani zihnen buna hani ihtiyacınız var, öyle diyorsunuz. Yani kafamı dinleyeyim biraz, sessiz bir köşeme çekileyim, konuşmayayım da, kimseyi de dinlemeyeyim. Kimse bana bir şey anlatmasın, ben kimseye bir şey anlatmayayım.
Biraz böyle kafamı boşaltayım. Gerçekten böyle bir durumdasınız, yapacaksınız bunu. Bu da size iyi gelecek. Belki 2 gün falan böyle bir hani kendinizi odanıza falan bile kapatabilirsiniz ama çok iyi gelecek. Hakikaten rahatlayacaksınız yani. Bir pencere açılıyor. Sürgülü bir de yani böyle şey. Yani kaydırarak bir şey biraz yukarı kayıyor ve açılıyor. Yani daha kolay böyle fazla ekstradan bir hareket, hani itme kuvveti, çekme kuvveti gerektirmeyen daha kolaylıkla kendiliğinden açılır gibi açılacak bir pencere var hayatınızda. Bir anda böyle hani bir şeyle ilgili yani bu fincan bu fincandır böyle düşünürken birdenbire bununla ilgili bir farkındalık geliştirebilirsiniz yani. Bir şeye böyle bakarken bir anda onunla ilgili bir daha önce fark etmediğiniz bir şeyi fark edeceksiniz. Yani bir çaba sarf ederek değil. Hani oturup bir insanı yani ya da bir şeyi anlamaya çalıştım, irdeledim, kurcaladım da anladım değil. Kendiliğinden öyle bir şeye bakarken tesadüfen ona dair bir şeyi keşfedeceksiniz. Bu yeni bakış açısı da sizin yani manzaranızı ikiye katlayacak. Orada görüşünüzü ikiye katlayacak diyebilirim. Bir şeyler netleşecek, berraklaşacak. İyi olacak yani fark ettiğiniz şey. Neyi fark ediyorsanız artık iyi olacak, işinize yarayacak bir bilgi bu. Eli sopalı birisi var ama elindeki sopa da sopaya benzemiyor. Çırpı gibi bir şey. Eline almış böyle hani ufak bir sapı. Böyle sanki elinde değnek varmışçasına bir havalar. Yani bir insan elinde çok basit bir şey geçmiş eline. Bunu güç zannediyor. Bunu otorite zannediyor. Yani incecik bir dalı, yaş bir dalı siz baston gibi kullanabilir misiniz? Kullanamazsınız. Ama bir insan böyle yapıyor. Yani kimisine böyle ufacık bir yetki verirsin. İşte çok kendini böyle şey hükümdar zanneder. Bunun gibi bir durum herhalde. Ya da ufacık bir güler yüz gösterirsin. Kendini senin en samimi arkadaşın zanneder. Gelir öyle muamele eder. Böyle bir hal var. Bir insan elindeki küçücük çırpıyı değnek gibi kullanmaya kalkacak. Kendini çok komik duruma düşürecek ama sizi de komik duruma düşürecek. Yani ona o çırpıyı siz vermişsiniz gibi bir durum var burada. Yani biraz nasıl diyeyim, hani nereden bilebilirdim ki böyle yapacağını falan diyorsunuz belki ama aslında hani verdiğinizde de pişman edecek. Dediğim gibi sizi de komik duruma düşürecek. Bazen bir adına hani yani birisine söz söyleme hakkı verirsiniz. Yani sizin adınıza konuşmasını işte git hani benim yerime de sen yap dersiniz. Gider berbat eder bir şeyleri. Bunun gibi bir durum olabilir burada. Çünkü gerçekten dediğim gibi komik duruma düşüyor ama siz de utanıyorsunuz burada. Sizi de gülünç duruma düşürebilir.
Elinizde lamba böyle şey gibi, gaz lambasıyla gezer gibi, Diyojen gibi böyle elinizde kaldırmışsınız lambayı, dolaşıyorsunuz. Kendi yolunuzu kendiniz aydınlatacaksınız. Kendi ışığınız kendinizden, yani yolunuza ışık tutan, size şuradan git diyen, bir önderlik eden, liderlik eden, sizden önce o yolu yürüyen biri yok önünüzde izini takip edebileceğiniz. Daha önce birileri gitmişse de o yoldan artık izler kaybolmuş yani. O yüzden elinizde bir ışıkla yolunuzu aydınlatarak, o belirsiz izleri belki görmeye çalışarak kendiniz ilerleyeceksiniz. Kendi yolunuzu kendiniz açacaksınız. Böyle ilerleyeceğiniz bir durum var. Evet, birisine bir haber gönderiyorsunuz siz. Bu gönderdiğiniz haber neyse ona zaten önce yanlış haber gitmiş. Yanlış bilgilendirmişler kişiyi. Siz doğrusunu söyleyeceksiniz. Doğru haberi göndereceksiniz. Bu kişinin de bilmesi gereken bir şey aslında, onu ilgilendiren bir şey yani. Kendiyle ilgili bir şey ama direkt hani yalan yanlış eksik bilgi vermişler. Ve doğrusunu siz söyleyeceksiniz. Bu kişi harekete geçiyor. Siz ona haber yolladıktan sonra hem de size böyle şey nasıl diyeyim, minnetle yani hani elinize ayağınıza sarılacak yani doğrusunu söylediğiniz için. Böyle bir durum var. 8 güne kadar bir ev konusu gündemde olacak. Yani bir anda mesela hani taşınma kararı alabilirsiniz. Ya da zaten böyle bir arayışınız varsa belki ev bulabilirsiniz. Yani bir evle ilgili, evlilikle ilgili de olabilir bu konu. Hani evlenme kararı da alabilirsiniz. Bir evle, yuvayla, yaşam alanıyla ilgili 8 güne kadar böyle bir şey karar alacaksınız. Yeni bir karar alacaksınız yani. Güzel görünüyor ama yani iyi olacak. O kararı vermenizle nasıl bir değişiklik de yapacaksanız bu iyi olacak, güzel olacak. Kukla gibi adamlar var. Birkaç tane yan yanalar. Gerçekten kukla gibiler böyle. Edi büdü gibi falan tipler yani. Karikatürize hani yani böyle insanlarla mı bir aradasınız? Mesela hani böyle size gerçekçi gelmeyen, her biri böyle, her birinin kendine has komik tarafları olan karikatür gibi insanlar. Yani kendinizi böyle ediyle, büdüyle, minik kuşla falan bir aradaymış gibi hissedebilirsiniz. Size böyle hissettirecek bir ortamda bulunabilirsiniz. Etrafınızdaki insanlar onları aratmayacak tipler olabilirler. Olabilir yani. Çünkü gerçekten böyle çıkmış ve başka bir şeyle de ilgili, hani böyle etrafında onlarla ilişkilendirebileceğim, detay verebileceğim bir şey yok yani. Onlarla hani şöyle alışverişiniz var böyle falan diyebileceğim bir şey yok. Sadece böyle insanlar var karşınızda. Ne diyeyim? İyi seyirler diyeyim yani size. Kukla gibiler hepsi gerçekten. Sanki birileri onları oynatıyor yani, kendi şeyleri yok gibi.
Şimdi bir insan sizi böyle yanlış anlamış ayağına yatarak, çünkü yani gerçekte yanlış anlamıyor ama işine öyle geliyor, öyleymiş gibi yaparak kendi yapması gerekenden fazlasını koparacak sizden belli bir konuda. Yani bu şekilde birisine bir şey konusunda izin verirken, kabul ederken istediği şeyi orada miktar konusunda, zaman konusunda, işte ne bileyim belki yanınızda çalışan biri izin ister yani hani bir gün sanıp verirsiniz, gider bir hafta gelmez gibi. Yani bir şeyi yanlış anlamış gibi yaparak aslında normalde vermeyeceğiniz kadarına ulaşmaya çalışacak bir insan. Bu maddi bir şey de olabilir, manevi bir şey de olabilir yani. Bilemiyorum ama hani bunu teyit ederek izin verin yani. Bunu üstüne basa basa netleştirerek izin verin. Çünkü yoksa dediğim gibi orada böyle yuvarlak bir hani yanlış anlaşılmaya açık en ufak bir kapı bırakırsanız o kişi bunu bilinçli olarak değerlendirecek gibi görünüyor. Yanlış anlamış gibi davranarak normalde kabul etmeyeceğinizi gayet iyi bildiği bir şeyi size kabul ettirmiş olacak, saf ayağına yatarak. Yani bu insana karşı dikkat edin canlarım benim, bir saçılmış bir nar var. Yani çatlamış ve taneleri de saçılmış böyle. Üstelik nar mevsiminde de değiliz yani, değil mi? Şimdi bir beklenmedik bir sırada gelen bir bolluk bereket yani. Şu an benim nar ağacım yok ki nereden bana nar gelsin diyorsunuz. Ya da şu an işte yaz günü nereden ben nar bulayım diyorsunuz ama olmadık anda olmadık bolluk bereket bir yerden gelecek size canlarım benim yani kalmış işte bir yerlerden yani böyle nadir bulunan bir şey elde edeceksiniz. Zor rastlanan bir durum, zor bir karşılaşma, nadir bir olasılık sayesinde bir bolluk berekete ulaşacaksınız. Üstelik bayağı güzel bir şey. T ve F harfleri, Trabzon'un T'si, Fatsa'nın F'si, T, F harfleri bir insanın isminde. Bu insan bir yere gidiyor ya da bir yerden geliyor. Ama sizin ona eşlik etmeniz gerekecek. Bir yere gidiyorsa siz beraber gidip onu bırakacaksınız. Geliyorsa siz onu karşılayacaksınız ya da gidip alacaksınız. Yani böyle bir hani refakat etmeniz gerekecek onun gelişine ya da gidişine ya da her ikisine birden. Belki bırakacaksınız, sonra bir de bir süre sonra gidip alacaksınız, bilemiyorum. Yani böyle T ve F harfli olan kişinin yolculuğu sizin yolculuğunuz olacak. Bir nevi ondan sebep siz de gideceksiniz. Ama bu yol, yani siz de bunu kendinize bir fırsata çevirebilirsiniz. Yani madem öyle ben de şunu halledeyim ya da ben de gitmişken şunu yapayım gibi bir kendinize yönelik bir gündem araya sıkıştırabilirsiniz. Güzel görünüyor.
Belki de bunu bir tatile çevirirsiniz. Van'ın V'si, Niğde'nin N'si ve N harfleri yine bir insanın adında, adını soyadında da olabilir. Bu insan da yüksek bir yerden iniyor. Kayar gibi böyle yüksek bir yerden iniyor. Şayet ki yani bu işi <laughs> hani kayak yapmıyorsa <laughs> öyle değildir yani. Bir yüksek bir konumdan aşağıya iniyor bu kişi. Bulunduğu mevkiden, bulunduğu yerden aşağı iniyor. Bulunduğu yeri bırakıyor. Yani kazanılmış bir yükseklik, kazanılmış bir hak, tırmanılmış bir yer, çaba sonucu elde edilmiş, ulaşılmış bir yerden vazgeçiyor, bırakıyor orayı, tekrar aşağıya iniyor. Aslında kayıyor. Yani tamamen kendi iradesiyle vazgeçiyor diyemeyiz ama o yukarıda karşılaştığı zorluklar onu biraz inme kararına itiyor yani. Biraz da mecbur kalıyor gibi bir durum. Ve bu şekilde bu kişi yüksek bir yerden aşağı iniyor. Ama şu var yani, nasıl diyeyim ben bunu, bu kişi biraz hesaplaşmanız olacak sizin bu insanla. Yüksekteyken belki oradan kafanıza bir şeyler atmış yani. Şimdi karşınıza sizin yanınıza inince hani bir yüzleşmeniz olacak, öyle söyleyelim. C, A, S harfleri, Cuma'nın C'si, Adana'nın A'sı, Samsun'un S'si, Cas yazıyor. Bir harf daha var C'den önce, onu göremiyorum ne olduğunu. Bu harflerle bir yani şey var. Bu harflerin altında bir balık var. Amblem gibi yani. Sanki Cas diye bir yerin bir de şey amblemi var böyle balık. Ne bileyim böyle bir sembolik bir şey anlatıyor gibi yani ama güzel çıkmış, ben onu söyleyeyim. Siz